Efendim bir de müze konusuna değinip kapatalım. Şimdi e, Turizm ve Kültür Bakanlığı gece müzeciliğini başlattı. yirmi yedi tane yerde gece müze e, konusu gündeme geldi.
Çok güzel.
Bu konuşuluyordu zaten ve bu tabii başladı ama Sivas bunların arasında yine yok. Bak Sivas gece müzesi konusunda da önemli şehirlerden biri. Biliyorsunuz yaz akşamları Sivas'ta çok güzel oluyor.
Ha.
İnsanlar cadde, sokak cıvıl cıvıl.
Gündüz hallettik de gece kaldı.
Ya ama en azından yani bir <laughs> karanlıkta yani gündüz gezen oldu bir de.
Ha şurada arkeoloji müzesi var. Kaç kişi gidiyor ya?
İşte ha. Ya en azından geceleri yani gelsinler, gezsinler. İnsanlar çalışıyor gündüz, akşam. Şehir müzemiz var mesela, kongre müzemiz var, arkeoloji müzesi var.
Ya şimdi orada orada kıyı, kıyı şehirlerindeki önemli yerlerde e, insanlar gündüz genelde denizde dön, denizde oluyor, kumda oluyor.
Hı hı. Sıcakta gidemiyorlar. Evet, ören yerleri. Hı hı.
Akşamları da yani gününü öldürmemek istiyor. Akşamları da buralar açık olursa buralara gidip gezecekler.
Evet.
Çok mantıklı bir şey. Çok mantıklı.
Doğru ama bakın Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi. Samsun, Samsun Müzesi. Erzurum, Erzurum Müzesi. Erzurum'da nasıl olacak? Bak Sivas niye? Yine Sivas niye yok?
Orada personel çoktur da ondan.
<laughs> Nemrut Ören Yeri, Gaziantep Zeugma Müzesi, Şanlıurfa, bak buralar da var yani.
Ha, onlar, onlar.
Nevşehir, Antalya, Denizli, Aydın, İzmir ama Sivas yine yok abi ya. Yine kaldık sınıfta.
Ya şimdi burada benim bildiğim ya bir personel var ya iki personel var. Şimdi gece ışık aydınlatma yapılacak değil mi?
Allah Allah. Evet tabii tabii.
Gerçi gündüz de olsan karanlığa giriyorsun aydınlatmalı da.
Hı hı.
E ona personel lazım. Şimdi adam gelecek mi, gelmeyecek mi, kapıyı açacak mı, açmayacak mı?
<laughs> Gelmeyecek mi? <laughs> Ama biz yine de olsun deriz ya.
Zaten Sivas'a kaç tane turist geliyor. Gel turist dediklerimizin hepsi Almanya'dan, Fransa'dan eşini dostunu ziyaret etmeye gelenler.
Evet. Evet, Sıla-i Rahim oluyor.
Yani bir de turlarla gelip kısa turda işte Kongre Müzesi'ni gezip gidenler.
Hı hı. Evet.
Gök Medrese, Şifaiye, Buruciye.
Hı hı. Şifa. Ama Gökmedrese de gece gezilebilir mesela. Akşam on yedi deyince kapanıyor.
Ha, ya, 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 yanındaki kebapçıya yarar o.
Aslında burada <laughs> kebapçıya yarar.
<laughs>
Aslında yani e, olmasını isterdik. Bunu niye gündeme getirdik? Yine Sivas yok, onu söyleyelim. Yani hani diyorlar ya işte Sivas'ı düşünenler var. Bence yok.
Ya Hakan Bey her şeyde dert etme bak.
Peki tamam.
Canım kendine kendine <laughs> bak kendine dert etme her şeyde.
Ben ya ama biz e, peki hani şey diyor ya, size memleketi sen seviyorsun da onun bundan haberi var mı hesabı değil mi?
Tamam.
Bir de e, Sırrı Süreyya Önder Sivas'ta burada rahmetli film sahnesinde Mustafa abinin otelinde, Revak Otel'de orada Ahmet Kural'la bir turist sohbeti var değil mi?
Ha, tamam. Hmm. Hmm. Düğün dernekte.
Ha, düğün dernekte. Yani diyor ki Sivaslı durmuyor ki turist ne, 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 niye dursun diyor. Heh.
İstanbul'da diyor yedi milyon, kaç milyon?
<laughs> He.
beş milyon Sivaslı var diyor.
He.
Onlar gelmiyor ki diyor.
Gelmiyor gidiyor he.
Buradakiler gidiyor diyor.
Yani bir de Sivas büyüyor falan diyor. Diyor ki sana mı büyüyor bu Sivas diyor. Yani işin özü aslında o filmin o sahnesinde Sivas'ı helal olsun efendim. Ee, Selçuk Bey de herhalde filmin yönetmeni, o da Sivaslı.
Hmm.
Vallahi Sivas'ı çok güzel özetlemiş. Bunu da
Bir gün bir gün bir arkadaşım e, Sivas'a geldiler.
evet.
O zaman Samsun'dalardı. Çocukları işte on bir on iki yaşında Düğün Dernek filminin çekildiği yeri merak ediyor.
Hı hı hı.
Vallahi erinmedik. Aldık çocuğu. Otele götürdük. Mustafa Bey'e rica ettik.
<laughs> Evet.
O da sağ olsun orayı hiç bozmamış.
Evet, aynı duruyor.
İki koltuğun olduğu yer var ya, resim de var orada.
Evet. Hı hı. Doğru.
Çocuk orada oturdu. Orada kafama bir şey dank etti.
Hı hı.
Ya abi biz Türkiye'yi, dünyayı Sivas'tan ibaret zannediyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Halbuki buradan çıkan film, yayın, bilgi, görüntüler bütün dünyaya yayılıyor.
Tabii her tarafa.
İnsanlar merak ediyor. Şimdi buraya geldikleri zaman bu meraklarını gideriyorlar hasbelkader, tesadüfen.
Biliyorsa, bilinçliyse.
Mesele turizm dediğin şey onları buraya getirebilmek.
Getirebilmek. Hah.
Şimdi arkeoloji müzesi. Önce getir, zaten adam oraya gider, sen merak etme.
Getir. Değil mi?
Yani buradaki il kültür müdürü eline gece lambasını alır, <laughs> milleti yine gezdirir.
<laughs> Yine gösterir. Evet.
Bir gün Gökmedrese onarımı bitmiş.
Hı hı.
Ya saat dört buçuk mu beşti, gittim kapalı.
Evet.
Cemal Kalacay'ı mı aradım, bir arkadaş aradım. Ya bu dört buçukta kapanır mı yaz günü burası?
Hı hı.
Adam demiş ki adam bulamıyoruz. Personel.
Tamam.
La kardeşim sana yanmışsa öbür adama pişmiş.
Doğru.
Doğru mu?
Tabii tabii tabii.
Böyle turizmcilik mi olur? Saat dörtte dört buçukta memur kapatmış gitmiş.
Dükkan kapatır gibi.
İşte oralarda adam lazım. Veya şeyleri, bekçiliğini kim yapıyor? Buruciye'nin, Şifaye'nin oradaki hizmet veren yeme içmeciler yapıyor.
Hı hı. Evet.
Personel mi var?
Yok. Mesela şurada üst tarafımızda işte Sivas Sanayi Mektep Müzesi'ni de Sayın Abdullah Güler kapattı orayı da mesela.
Ha.
Orayı kütüphane yapacağız diyorlar.
Ya işte
Ya aslında diyoruz ya işte efendim yine başa geldik. Biz çok düşünmeyelim. Programı noktalayalım efendim.
çok düşünme, çok düşünme. Biraz da başkaları düşünsün, yeter.
Başkaları düşünsün. Gece müzeciliği Sivas'a kazandırılırsa da süper olur diyelim.